FIFA 2022 kış transfer yamasına hoş geldiniz. Öncelikle bu yamayı yapabilmeniz için Discord kanalımıza gelmeniz gerekmektedir. Discord kanalımızın linki açıklama kısmında bulunacak. Linke tıkladığınızda eğer Discord kanalına ulaşamazsanız yorum olarak yazarsanız ben farklı bir link yollayabilirim sizlere. Discord sunucumuza geldiniz. Geldiğinizde sizleri şurada bilgilendirme kısmı ve burada kayıtsız bölümü olacak. Kayıt nasıl olursunuz hemen söyleyeyim. YouTube kanalıma abone olup burada abone kayıt kısmı var. Yani şuradaki kısım. Buraya ekran görüntüsünü atmak. Ardından hemen kayıt işleminizi yapacağız. Bu kadar basit. Kayıt olduktan sonra burası kapanacak. Ses kanalları, işte buradaki farklı FIFA etkinlikleri, yamalar, genel sohbet, Şampiyonlar Ligi turnuvası, Premium Süper Lig ve buradaki premium bilgi kısmından alabileceğiniz üyelikler ve hangi avantajlara sahip olacaklarınız görünecek. Öncelikle kayıt olduktan sonra eğer güncel kış transfer yamasını kullanmak istiyorsanız premium üyelik almak zorundasınız arkadaşlar. Premium üyeliklerimizde de videolara erişim hakkı, yamalara önceden erişim hakkı, özel yama kullanma hakkı, bireysel görüşme hakkı, beraber video çekme hakkı, turnuvalarda takım seçme hakkı, özel turnuvalara katılım hakkı, destek yardımlarda öncelik hakkı, yanıt önceliği hakkı, yetki önceliği hakkı. Mesela moderatör olmak istiyorsunuz. Önce premiumlardan seçiyoruz. Premium almanız için de burada gerekli bilgiler var. Özel olarak da bana yazarsanız ben size yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi sunucumuzda gördüğünüz gibi alevli olan yamaların hepsi ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Forma yamalarımız burada. Tema yamalarımız burada, krampon yamamız burada, nasıl yapıldıklarıyla beraber hepsini kanalımda bulabilirsiniz. Burada Dünya Kupası yamamız var. Bu EYP'nin yaması, ben oluşturmadım. Onu da kullanabilirsiniz fakat bunu kullandığınızda benim yamalarımı kullanamazsınız. Ve ücretsiz bir şekilde paylaştığım kış transferi değil de yaz transfer yaması bulunmaktadır. Kış transferine ulaşmak için burada FIFA 22 transfer bölümü var. Gördüğünüz gibi premiumlara özel veriyoruz. Transfer yamamızda bulunanları kısa bir özet geçelim. Piyasa değeri 4 milyon üzeri olan bütün oyuncular transfer edilmiştir. Süper Lig'in oyunda olan bütün transferlerini yaptım. Rating ve potansiyelleri oluşturduğum oyuncuların FIFA 23 gibi yaptım. FIFA 23 verilerinden yararlanarak ratingi 86 ve üzeri olan oyuncuların potansiyel ve ratinglerindeki düzenlemeleri gerçekleştirdim. Süper Lig'deki overall'ı, yani geni ortalamasının en yüksek olan 11 takımı rating ve potansiyellerini güncelledim. Bu yamaya erişmek için premium yama kısmında şifreler var. Almak isterseniz de premium bilgiye gidip buradan bilgileri alabiliyorsunuz dediğim gibi.
Linklerimizde de nasıl yapıldığını göstereyim. Hemen linke tıklıyorsunuz. Böyle bir site karşınıza çıkıyor. 5 saniye bekliyoruz. İki kere linke git diyoruz. Ardından bizi dosyamız açılıyor. Şifresi premium yama kısmında. Premium olduktan sonra premium yama kısmına giderek şifremizi öğrenebilirsiniz. Şifremize girdik. Dosyayı indir diyoruz. Dosyamız 7.8 MB. Hemen inecektir zaten. İndikten sonra bu bilgisayar diyoruz. Buradan belgelere geliyoruz. Belgelerde FIFA 22 Settings'e giriyoruz ve bu dosyayı bunun içine atıyoruz. Ben de değiştir diyor. Sizde demeyecektir yama olmadığı için. Attıktan sonra hemen oyunumuza giriyoruz. Mod Manager'den açıyoruz. Sadece transfer yamasını yapmak isteyenler normal oyunu açabilir. Fakat Mod Manager'den açarak benim şu an kullandığım yamaları da göstereyim. İtalya Ligi lisans yaması, Türkiye Ligi'ne yükselen takımlar yaması, forma paketlerimiz var. Türkiye Scoreboard'u var, krampon var, InSports TV logosu var, Gold tema var ve Süper Lig'e çıkan 3 takımın formaları var. Premium yama alarak burada İtalya Ligi'nin lisansının linki yapılışı, aynı zamanda Süper Lig'e yükselen takımlar, Süper Lig'e yükselen takımların forma yaması ve ilgili videolar burada bulunmakta. Aldıktan sonra premiumumuzu bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir diğer değineceğim nokta ise premiumlara özel lig yapıyoruz. Hatta burada puan durumuna da bakabilirsiniz. Süper Lig'de gen ve potansiyellerini güncellediğim takımlarda buradaki takımlar lig yapıyoruz. Sizleri de bekleriz. Bir sonraki ligimizde sizlere soracağız. Premier Lig mi yapalım, Serie A mı yapalım? Güzel bir ortam oluşturduk. İlk 11'leri buraya atıyoruz maçtan önce. Basın yayında açıklamalar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu formatta etkili, eğlenceli vakit geçiriyoruz. Etkinlik kısmı da var burada. Oyun içi resim yarışmamız var. 3 aylık premium abonelik kazanmak isteyenler ücretsiz bir şekilde resim yarışmasına katılabilir. 28 Şubat'a kadar sürecek. Oyun içi resim yarışmasına buraya bir resim atıyorsunuz. Sunucumuzun emojisi en çok hangisine bırakılırsa o resim birinci olacak. Sayı sayma etkinliğimiz var. Böyle birden başladı. Bakalım nereye kadar gidecek. Futbolcu türetmemiz var. Son harften ilk harf başlayarak ilerliyor.
Şimdi yamamızı attıktan sonra belgelere launch diyoruz. Burada ilk defa yapanlar da uzun sürebilir. Normalde kısa süre içinde gördüğünüz gibi başlayacaktır. Yamayı anlatırken sunucunun tanıtımını da yaptım. Çünkü sunucuda sizleri hepinizi bekliyoruz. Bütün yama güncellemelerini bir ay videodan beklemektense sunucuda haftalık olarak güncellediğimde ulaşmak isteyen ulaşabiliyor rahatlıkla. Şimdi açılmasını bekleyelim hemen. Açıldıktan sonra da yapmamız gerekenleri göstereyim. Eğer sizde böyle bir şey çıkarsa şurada tarih ve saatine dikkat edin. Mesela öğleden sonra 5.41 diyor. Öğleden sonra 8.40 diyor. 8.40'ı seçiyorum. En sonki haline giriş yapabilmek için. Ben çıktı game diyor. Hemen oyunumuz başlayacaktır. Oyunumuz FIFA 23 Gold temasıyla başladı. Türkçe dilimizi seçtik. Sorunsuz bir şekilde çalışması için Türkçe seçmeniz de önemlidir. Gördüğünüz gibi Gold temada Ancelotti bizi karşılıyor. Giriş yapıyoruz. Bu yamayla arkadaşlarınızla online oynayabilirsiniz. Turnuvaları zaten yamayla beraber yapıyoruz. Ayrıca FIFA 23 turnuvası da düzenliyoruz Şampiyonlar Ligi formatında. Ona da sunucuya gelip katılabilirsiniz. Oyunumuz açıldı. Özelleştire geliyoruz. Profil diyoruz. Kadroları yükle diyoruz. Yükle dedikten sonra V43 yazıyor. Buna bir kere basıyoruz. Kadrolarımız başarılı bir şekilde yüklenmiş oluyor. Hemen kadrolara göz atalım. Takım kadroları dedik. Trabzonspor bu şekilde. Ümraniyespor ben oluşturmuştum. Premium özel. Adana Demirspor, Alanyaspor, Ankaragücü oluşturduğum ve formaları da gördüğünüz gibi. Antalyaspor karşınızda Donkan Smith var kış transferinde gelen. Beşiktaş'ta Weghorst gitti. Abubakar'ı ileri uca aldık. Talha Tayyip sonucu görüyoruz. 70 gene yükselttim. Rizespor 4 takım düştüğü için 3 takım yükseldi. Rizespor burada kaldı maalesef. Onu da 1. Lig topçularını toplamayı düşünüyorum ki o da 1. Ligi temsilen ligde kalsın. Fenerbahçe'de gen değişikliklerini görüyoruz. Samet Akaydın'ı 70 gen olarak görüyoruz. Takımın en başarılı ismi Valencia 78. Kalede de Altay Bayındır var yine. Evet, Galatasaray'da diziliş bu şekilde gördüğünüz gibi. Abdülkerim'e ufak bir buff gelmiş. Icardi en ileri uçta bizi karşılıyor. Kaan Ayhan transferi de gerçekleştirildi Galatasaray'ın. Hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi Kaan Ayhan burada.
Kadrosu da bu şekildeydi. Hemen ilerleyelim. Gaziantep'in kadrosu Giresunspor, Hatayspor ve oluşturduğum bir diğer takım İstanbulspor'da karşınızda. Karagümrük yine Cagne Borini, Adem Ljajic ve Guli eski isimler. Kasımpaşa'da yeni kadrosuyla transferi Munir Şuya'da sol kanatta Kasımpaşa'nın yeni transferi Başakşehir'den. Kayserispor gördüğünüz gibi Konyaspor burada ve Başakşehir'de Edgar iyi görüyorsunuz. Stoper'de Endiaşmiye'de işte Nice gitti. Sivasspor burada. Şimdi hemen seri bir şekilde Fransa'dan mesela Paris Saint Germain'in son halini gösterelim. Nice'in kadrosuna Endiaşmiye'yi buradan ekleyebilirsiniz. Olympique Lyon bu şekilde, Marsilya ve Paris Saint Germain'de burada mesela 86 gen üstü oyuncuları Verratti, Neymar, Mbappe, Messi genleri düzenlenmiş. Donnarumma, Ramos da dahil, Marquinhos da dahil. En çok göstermek istediğim Premier Lig mesela Arsenal burada. Aston Villa, Brentford, Brighton ve evet Chelsea. Kış transferinin gözde takımı Chelsea. Gördüğünüz gibi kadrosu bu şekilde. Yedeklerinde yeni transfer Felix var. Stoper Fofana var. Kadrosuna indiğimizde Shakhtar Donetsk'ten aldıkları Mudryk var. Kış transferinin en pahalı transferi konumunda. Madueke var. Çok hızlı bir oyuncu. Ve stoper olarak Badiashile var. Gördüğünüz gibi yeni transferler de burada. Palace, Everton, Leeds, Leicester ve Liverpool gördüğünüz gibi Salah burada yeni değişen Fabinho, Van Dijk, Arnold, Robertson, Alisson ve City Haaland'a ufak bufflar getirdik. 89 Geno'da De Bruyne düzenlendi. Silva, Rodri, Laporte, Cancelo, Diaz, Ederson, Manchester United ileride gördüğünüz gibi Weghorst var. Onlar da bu şekilde hızlı bir şekilde gösterdikten sonra Premier Lig'i de Arap coğrafyasına gidiyoruz. Suudi Arabistan, Cristiano Ronaldo'nun transferiyle birlikte bir can geldi Arabistan'a. Aboubakar almıştık ileri uçtan. O yüzden Ronaldo'yu oraya çekelim. Talisca'lı, Ronaldo'lu, Gustavo'lu kadrosu da burada Al Nassr'ın.
Şimdilik gösterebileceklerim bu kadardı transferler adına. Zaten çoğu oyuncuyu transfer ettirdim. Piyasa değeri 4 milyon üzeri. Şimdi oluşturulan oyuncuları göstereyim sizlere. Zaten biliyorsunuz geçmiş serilerden. Hızlı bir şekilde geçeyim. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Oyunda olmayan birçok oyuncu eklendi. Genç, yaşlı fark etmeksizin. Özellikle Süper Lig ağırlıklı bir ekleme oldu. Çünkü Süper Lig'de çok eksik oyuncu vardı. Bu da benim oluşturduğum İstanbulspor, Ümraniyespor'un oyuncuları. Formaları da görüyorsunuz ve son olarak da Edgar İyi oyunda yoktu, onu oluşturdum. Yamada bulunanlar bunlar. Yapmanız gereken en önemli detaysa kadroları yükle yapmak. Bunu tekrar tekrar söylüyorum, unutmayın lütfen. Kadroları yükle yaptıktan sonra başarılı bir şekilde kadronuz gelecektir. Eğer kariyer oynayacaksanız buradan yeni kariyer dediğinizde mevcut kadroları kullanı seçmeniz gerekiyor. Mevcut kadroları kullan derseniz şu anki profilde olan yamayı kullanmış olursunuz. İlk kadrolar derseniz FIFA 2022'nin ilk çıktığı kadroları kullanabilirsiniz. En güncel derseniz ise yazın gelen FIFA 22'ye gelen en son güncellemeye dönüş yapar. O yüzden mevcut kadrolar kullan demeyi ihmal etmeyiniz. Santra'da transferleri göremiyorum diyenler oluyor. Hemen onu da gösterelim. Hızlı oyun modları dedik. Santra dedik. Tarafımızı seçtik. Klasik maç dedik. Gördüğünüz gibi şu an canlı form yok yazıyor ortada. Ara pas tuşuna bastığınızda yani Y'ye o canlı form var olarak gözükecek. Şöyle hemen girelim. Mesela forma yamamız da karşımıza çıkıyor burada. Trabzon'un şampiyonluk forması var. Fenerbahçe'nin de alternatif formaları var. Takım yönetimine baktığımızda gördüğünüz gibi ilk 11'ler gayet yamadaki gibi. Hemen çıkıyoruz. Canlı güncellemeye basıyoruz. Şu an canlı form var diyor. FIFA 23'te var fakat 22 artık gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yapmıyorlar. O yüzden bir kere daha bastığınızda form yok diyor. Yani yamaya geri dönmüş oluyorsunuz. Bir kere daha basarsanız 90 gen olur bütün takımlar. Her oyuncu 90 gen olur. O yüzden buradan offline canlı form yoku seçip hemen Beşiktaş'ın formaları da şöyle bakarak Beşiktaş'la girelim. Burada gördüğünüz gibi yama aktif bir şekilde kullanıma sunulmuştur. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Yamaya ulaşmak için premium almanız gerekiyor dediğim gibi. Bir önceki dönem yamalarımız her sene ücretsiz olacaktır. Atıyorum yaz transferine girdiğimizde de kış transferi ücretsiz olacaktır. Durum olmayanlar için bilgilendirme olarak veriyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için önemli veriler. Discord sunucumuza da hepinizi bekliyoruz. Dediğim gibi Discord'da etkinlikler yapıyoruz.
Yamaları paylaşıyorum. Şurada görebileceğiniz gibi haftalık olarak güncellemeleri geliyordu yamaların. Daha önceden zaten bu yamada emeğimizin geçtiği milli takımları düzenlemiştik. Serbest oyuncuları düzenlemiştik. Kış transferi bitince serbesttekileri yeniden düzenleyeceğiz. Bütün liglerdeki takımların ilk 11 dizilişlerindeki kadroları güncellemiştik. Lütfen saygı duyun emeğimize. Takipte kalın. Sunucuya gelin. Burada 3000 kişiyiz. Birlikte etkinlikler yapalım. Gördüğünüz gibi Süper Lig'de maçlar oynanıyor. Maç sonuçlarını buraya atıyoruz. Güzel bir ambiyans oluşuyor. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.